Ertesi gün hapı kullanmanın zararı var mıdır? Ertesi gün hapını, yıl içerisinde birkaç kez kullanmanız durumunda, adet döngüsü bozulabilmektedir. Ayrıca, ertesi gün hapının koruması çok yüksek olmadığı için gebe kalma ihtimali de olabilmektedir. Ertesi gün hapının olası yan etkileri nelerdir? Sadece progesteron içeren hapların, östrojen içermediği için, daha yüksek dozda alınmaları gerekebilmektedir. Bu da lekelenme tarzında kanamalara, bulantı, göğüslerde şişkinlik, dolgunluk, sinirlilik gibi yan etkilere neden olabilmektedir. Hem östrojen hem progesteron içeren hapların en büyük yan etkisi ise içinde östrojen bulunduğu için bulantı ve kusmaya neden olmasıdır. Kusma durumunda da hapın etkinliği azalacağı için beraberinde bulantı giderici ilaçlar da alınabilir. Kusma gerçekleştiyse de mutlaka doktora görünüp ancak onun tavsiyesi eşliğinde bir doz daha alınmalıdır.